Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Üflemeli havyamızı sipariş etmiştik. Geldi. Faturası üzerinde, gayet hızlı bir alışveriş oldu. Siparişini geçtim. Ertesi gün Bursa'dan geldi. Daha henüz açmadım. İrsaliyesi, faturası üstünde güzel paketlemiş. İçini açalım bakalım. Faturamızı aldık. Bunu muhasebeye vereceğiz. Kargo kolisinin içinden kendi orijinal kutusu çıktı arkadaşlar. Class dokuz yüz altmış sekiz D dokuz yüz yetmiş sekiz D havya istasyonu. Şöyle önde görseli var. İçini açıp detaylı inceleyelim. Şöyle ince lehim yapacağımız yerleri kullanmak için ince bir uç, neredeyse iğne gibi. İçinden garanti şartları, garanti belgesi ve kullanma kılavuzu Türkçe kitapçıkları da çıktı. Evet. Üfleme ağızları var. Üflemeli havyamızın şöyle üç parça. Birisi ufak, diğeri biraz daha büyük ondan, diğeri daha büyük. Delik çapına sahip üfleme uçları var, metal. Bu poşetin içinde de üfleme kolumuzu koyacağımız stand muhtemelen odur. İçinde bir mıknatıs var. Görmüş olduğunuz gibi vidalar mıknatısa yapışık bir vaziyette. Bunu monte edeceğiz. Evet, cihazımız yine paketli bir şekilde. Ürün görselinde daha büyük gözüküyordu. Burada ufak gözüküyor. Evet arkadaşlar, gayet kibar bir şeye benziyor. Resimde falan bayağı büyük gözüküyor böyle görsellerde. Ama gayet kibar. Bu da yine kalem havyamızın tutacağı ve sileceğini koymuş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yine kalem havyamızın ucunda şöyle bir silikon var, şeffaf. Ucunu koruması için yapılmış. Kalem havyamız da gayet kibar duruyor. İnşallah güzeldir ya. Gayet kibar duruyor. Bakalım. Evet. Kablosu bir metre arkadaşlar. Hafif de, hem kibar hem hafif. Power kablomuz çıktı. Güç kablomuz. Evet, bu da üfleme kolu. İçerisinden parçalar güzel, eksiksiz bir şekilde çıktı. Parçalar da eksiksiz. Özenle paketlenmiş bir şekilde elimize ulaştı. Bakalım kalitesi önemli bizim için. Bakalım kalitesi nasıl olacak. Şöyle başlıklar takılabiliyor. Başlığımızı şöyle kanalı var. Taktıktan sonra bir kere çeviriyoruz. Yeterli oluyor. Evet, şu üfleme kol tutacağı da böyle. Bunu şuraya vidalamam gerekiyor. Evet arkadaşlar, üfleme kolumuzu sağ taraftaki girişe takıyorum. Şöyle bir vidası var dışında. Onu da sıkalım şasesini. Kalem havyamızın soketini de sol taraftan makinemize giriş yapıyoruz. Uçlar birbirine olmuyor arkadaşlar. Yanlış takma ihtimaliniz olmuyor yani. Bunu, bunun tedbirini de almışlar. Evet. Şimdi güç kaynağını da takalım. Power kablosunu. Görmüş olduğunuz gibi yine arkasında aç kapa anahtarımız var. Ve kolumuzu da şuraya tutturalım. Evet, şu anda çalışmaya hazır. Bir test yapalım bakalım. Üfleme havya kolunu bu tarafa takmıştım. Ters taktığımı fark ettim. Şimdi düzeltiyoruz. Üfleme kolumuz bu tarafta olacak. Kalem havyamız burada. Evet, şimdi kurulumunu yaptık. Enerjimizi verdik. Arkada on off düğmesi vardı. Oradan açtık arkadaşlar. Sol taraftan havyamızı açabiliyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi yükselmeye başladı. Sağ taraftaki ise üflemeli havyamızın, onu da çalıştıralım. Üflemeli havyamız da başladı. Şöyle sessiz çalışıyor gerçekten, güzel yani. Evet, ısıtmaya başladı. Şu anda sadece üflemeli havyayı kullanacağım. Sağ taraftaki anahtarım açık. Üflemeli havyamın üflemesi ve sıcaklığı açık. Şu anda iki yüz doksan iki derecede çalışıyor. Sağ taraftaki ayarlanabilir düğmenin üzerine bir defa basıp bıraktığımızda ekran görmüş olduğunuz gibi pırpır ediyor. Bu pırpır ederken şöyle çevirip üç yüz dereceye sıcaklığı alabiliriz. Hot air diyor zaten, üfleme sıcaklığı. üç yüz dereceye sabitledik. Bir kere daha dokunduk. üç yüz derecede üfleme havyamız üflemeye başladı. Kullanma kılavuzunda dikkatli bir şekilde üç defa aynı farklı farklı yerlerde uyarıda bulunuyor. Üfleme kolunun ısısını yüksek sıcaklığa ayarlayıp hızını düşükte tutarsanız üfleme kolunuz yanar diye farklı farklı konuların içerisinde üç kere uyarıyor üretici firma. Yani sol taraftaki ayar düğmemiz üfleme hızını azaltıp arttırabiliyor. Burayı okuduktan sonra mantıklı gelen üflememiz sürekli sekizde durması. Yani üfleme hızı sürekli sekizde duracak ve sıcaklığımız üç yüz derecede sabit kalırsa eğer iş göreceğini düşünüyorum. Isı ayarlaması bölümünde üfleme kısmını sıcaklığını kullanım alanınıza uygun olarak ayarlayabilirsiniz. Fakat uzun ömürlü kullanım için üç yüz derece ayarlamanızı tavsiye ederiz diyor. Üfleme kısmını kullanırken uygun ucu takarak kullanınız diye not yazmışlar. Bu konuya da dikkat ediyoruz burada. Yeterli sıcaklığa geldiğini düşünerekten, üç yüz derecenin yeterli olacağını düşünerekten şöyle bir elektronik kartımız var. Bunun üzerindeki şu röleyi sökerek bakalım nasıl kolay söküm yapabilecek miyiz? Yaklaşık otuz saniyede rölemizi çıkarttı arkadaşlar.
Evet, hepsi bu. Çok güzel ya. Vallahi. Çile çekiyormuşuz önceden normal havyayla. Evet arkadaşlar, cihazımız güzel, başarılı. Ben çok beğendim. Yani bundan sonraki işlerimde gerçekten başarılı sonuçlar elde edeceğimize inanıyorum. Havya ile S M D led falan sökemiyorduk. İşte elektronik kartların üzerine hasar veriyorduk havya ile. Üflemeli havya ile elektronik malzeme değişimi, parça değişimi daha kolay olacak inşallah bundan sonra. Sol taraftaki ekran havya sıcaklığını gösteriyor. Sağ taraftaki ekran ise üflemeli havyamızın hava sıcaklığını gösteriyor. Sağ taraftaki buton az önce de göstermiş olduğum gibi ısı ayar düğmesi. Üzerine bir kere bastığımızda ekran titriyor ve ısı ayarını yapabiliyoruz. Sağ taraftaki anahtar üflemeli havyamızın kullanacağımız zaman açacağımız anahtar. Sol taraftaki anahtar ise kalem havyamızı kullanacağımız zaman açacağımız anahtar arkadaşlar. Sol taraf, sol taraftaki anahtar ise üflemeli havya kolumuzun üfleme şiddetini ayarlıyor. Üflemeli havya kolumuzu eğer yük-, sıcaklığını yükseltirsek mutlaka bu üfleme şiddetini de yükseltmemiz gerekecek. Yoksa içerisindeki rezistans aşırı ısınmadan dolayı, havayı dışarı atamadığından dolayı çabuk bozulacaktır. Class dokuz yüz altmış sekiz D üflemeli havyamız elimize sağlam bir şekilde ulaştı. Kurulumunu yaptık, enerji verdik, testini yaptık. Bir elektronik kart üzerinde de çalışır vaziyette test ettik. Bir iki parça sökerek üflemeli havyamızın ve kalem havyamızın çalıştığını gördük. Bundan sonraki videolarımda mutlaka kullanacağız. S M D led değişiminde ve projektör ledlerinin değişiminde, e, yine ileriki videolarımızda karşımıza çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu beğenerek ve paylaşarak, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.